İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi'nde Bisiklet Yaya Erişim Planlama Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. E-skuterler e, bugünün ve geleceğin vazgeçilmez mikromobilite e, araçları olacak gibi görünüyor. Şu anda İzmir'de e, yaklaşık on altı bin tane skuter'a izin verilmiş durumda. Yani on altı bin tane e-scooter, dokuz tane firmaya ait bunlar. E, şu anda kentte e, çok ciddi olarak kullanılıyor. yirmi iki kilometrelik sahil şeridi boyunca da bu e-scooterlara biz e, onlara da bir yer ayırmak istedik açıkçası. E, nasıl bisikletlere park alanları tanımlıyorsak ki daha düzenli olsun, onlar daha güvenli bir şekilde bulunsun diye. Şimdi e-scooter firmalarının da kullanımlarını açtık. Bu yerleri yayaların e, geçişlerini engelleyemeyecek şekilde park etmelerini sağlamak için ya da bisiklet yolundaki e, kazalara sebebiyet vermemeleri adına e, biz bu kıyı şeridi boyunca onlara özel alanlar tahsis ettik. Bütün firmalar kullanabilecek bu alanları. Bu bir teşvik projesi olarak düşünülebilir. Yaya olarak kıyıyı kullanan insanların e, aslında can güvenliği açısından e, bu skuterların burada toplanması için firmaların da e, bu kullanıcıların teşvik etmesini e, diliyoruz. Özellikle skuter kullanıcılarının da buna özen göstermesi, kıyı boyunca skuterlarını bıraktıkları noktaların e, artık buralar olmasını diliyoruz.